Herkese benden selamlar ve saygılar. Arkadaşlar şimdi yaşamış olduğum bir dolandırıcılık olayı ile sizleri paylaşmak istiyorum. Siz siz olun, benim gibi bir üniversite okuyan öğrenciyseniz, ev tutacaksanız, yani ilk defa bir eve yerleşmek istiyorsanız yurttan çıkıp da benim anlatacaklarımı çok dikkatli dinlemeniz, bilgilenmenizi istiyorum. Yani siz de benim gibi bir ev arkadaşı mağduru olmayın asla. Ben çok mağdur oldum. Zorla paramı geri aldım. Az daha bana vermiyordu. Şimdi ben okulumu malum uzattım. iki bin on altı yılında kazandığım okulu iki bin yirmi ikide yirmi birde bitirmeye çalışacağım şimdikilik. Malum sıkıntılardan dolayı okulu uzattık. Bir kötü arkadaş yüzünden yurttan atılınca okulu bırakmak zorunda kaldım bir müddet. Ondan sonracığıma da bu geçen sene geldim okula, okulu kazandım yeniden. Sonra da yurtçular bana demez mi sen okulunu uzattın, senin diyorlar işte okulu uzattığın için yani K Y K'da kalma hakkın kaybettin dediler. Ben kaldım mı ki kal-, kalmadım diyorsunuz dedim. Yani şu saçmalığa bak ya, böyle saçmalık bir düzen olur mu bilemiyorum yani. Sırf okulu uzattık diye bizim kalma hakkımız yokmuş. Ondan sonra işte mecbur ben de işte ilan verdim. Ev arkadaşı arıyorum filan diye, ev bulmak istiyorum dedim. Öyle ya, rahat durmak için. Ondan sonra da işte bir kişi beni telefonla arar. Der işte ben de üniversite öğrencisiyim. Ben de ev arkadaşı arıyorum kendime diye. Ama onun amacı en son belliydi ne olduğu işte. Şimdi onu da anlatacağım sırada. Şimdi işte malum evi tuttuk, beni eve yerleştirdi. İşte evde de bir tane kız öğrenci vardı, sevgiliydiler o, o zamanlar. İşte ondan sonracığıma da kı-, şimdi kızların işte onu eve yerleştirdiğini, ev sahibinin haberi olmadığını ben bilmiyordum. Sonra da işte bana işte benden para aldı evin depozitosuyla beraber. Bu parayı işte gideceğim ev sahibine ödeyeceğim dedi. Ondan sonra da ben de ödedi diye sevindim öyle ya. Sonra bakarım işte her ay benden para alıyor. Ben de onun bak işte I B A N'ına atıyorum işte. Ayda iki yüz elli ben, iki yüz elli o derken Ondan sonra da işte ev sahibinin numarasını bir verir misin dedim ona. Ben ısrar ettiysem de bana ev sahibinin numarasını hiç vermedi. Sonra ben bundan telaşlandım. Ben bir gideyim okuduğum yere, Giresun Şebinkarahisar'a bir bakayım dedim. Neyin nesi dedim. İşte gittim. Belediye başkanını buldum. O belediye başkanlığı da beni o evimi evi tuttuğum mahallenin muhtarına yönlendirdi. Mahalle muhtarı da işte işte evin sahibini yönlendirdi, işte şurada kooperatif başkanı filan diye anlattı. Gittim onu buldum. İşte abi böyle böyle şu fotoğrafını da gösteriyorum yani ev arkadaşım olan şahsın. İşte bu dedim, siz bunu tanıyor musunuz? Ev arkadaşım olur kendisi. İşte size evin kiralarını falan veriyor mu dedim ona. Ondan sonra ev sahibi vermiyor, bana hiç kira mira gelmiyor demez mi? Ondan sonracığıma da peki ne olacak yani, bu beni dolandırdı mı dedim. Evet, maalesef ki dolandırdı. Bize hiç ev kirası veren öğrenci yok. Hatta ben evi erkeklerin tuttuğunu bilmiyordum. Evi kız öğrenciler tuttu biliyordum dedi. Sonra işte o çocuğu aradım. Sen beni dolandırmışsın falan dedim. Her şey yalanmış. Okula gittim baktım. O da beni gidemez zannetti galiba. Bir şey var bu işte. Sonra işte ben sana az sahip çıkmadım bilmem ne. Belli, sahip çıkmadığın belli. Sen beni geldin dolandırdın öyle ya. Yani bir sürü olay yaşadım bir üniversite uğruna. Kötü bir arkadaş yüzünden yurttan atıldım. Sonra tekrar okulu bıraktım, geri geldim. Bu sefer de durduk yere tokat yedim bir öğrenciden. Sonra onlar annem babamı çağırdı yurtçular. İşte bu okumasın üniversite falan dedi. Ben de onlara biraz tepki gösterdim. Hele en son beni çocuk beni şikayetçi oldu, benim hakkımda dedikodu etti, yalan beyanda bulundu derken müdür beni yurttan atmıştı ya. Müdürü gittim te Ankara'ya şikayetçi oldum. Müdür uzaklaştırma cezası aldı. Yani sürgün gitti yurttan. İşte ne diyelim. Şimdi de pandemi sürecinin etkisiyle okullar açılacakmış. İnşallah açılmaz diyorum. Çünkü ben gittiğim yerde anlaşamıyorum. Her defasında bir önüne gelen kişi bana sapıkça davranıyor. Kimisi dövüyor, kimisi dolandırıyor derken yani bu sefer de başımın çaresine bakacağım. Meğerim yurtta kalma hakkım yok.
Kendime kampüsten bir öğrenci bulup ondan ev tutacağım. Değerli arkadaşlar, siz siz olun. Sakın her önünüze gelene geçene kanmayın. İnsanlar bir alem olmuş, bir dolandırıcı olmuş. Neyin nesi bilemiyoruz yani. Dünyanın sonu geldi galiba. Ben bebekliğimde, çocukluğumda, annemin, babamın gençlik çağlarında, eski yıllarda böyle bir şeyler yokmuş. Sonradan işte. Siz siz olun. Yanınızdaki arkadaşı iyi seçin. Bakın üniversite okuyor mu? Dolandırıcının tipi mi nesi bir bakın öyle ya. Bakmadan siz siz olun, sakın karar vermeyin. Hepinize benden selamlar ve saygılar. Eninde sonunda işte çocuktan şikayetçi oldum. Mahkemeye gittim. Mahkemede de mahkemeye de başvurdum. Savcılar onu aradı, kızdılar galiba. Sonra bana tepki gösterdi. Ben sen beni niye savcıya şikayet ettin bilmem ne. İyi yaptım, sen de beni dolandırmasaydın dedim ona. Ama çok şükür alacağımı aldım, rahatladım. Siz siz olun, başınıza böyle bir şey gelirse işte ilk önce savcılığa başvurun, sonra emniyete ihbar edin. Yani gereken her mecraya ihbar edin ki iş hızlansın. Bir an önce siz de alacağınızı alın. Herkese benden selam ve saygılar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.